Ver daha böyle bir bağlayalım abi.
Öbür Salim.
Peki yener ya.
Salim delikleri tıkatsana. Öbür tarafı tıkasana Salim.
Tıkadı galiba ya.
Ya öbür taraf tıkanmadı.
Tıkadı dedi ya demin.
Ya yok yok yok.
Denizli havalarda içeriye giren solgan buradan milli servete, kayıklara zarar veriyor. İşte gördüğünüz gibi burada bir kayık batmıştır. Bunu görüyorsunuz. Biraz biraz da vicdanınıza da yani bu milli servet yani. Burada batmasının batmasının sebebi tek Sakarya ağzından giren solganların nedeniyle olmuştur. Bir an önce Sakarya ağzının yapılan projenin bir an önce işleme alınmasını, gereğinin yapılmasını rica ediyoruz. Sayın yetkililer, öyle milletin ağzına gelip bal sürmek demek değil. Verdiğiniz sözleri yerine getirin. Seçim zamanı geldiği zaman burada milletten şey alıyorsunuz, oy alıyorsunuz. Oyu aldıktan sonra hiç ilgilenmiyorsunuz. Bu mudur devlet anlayışı? Bu mudur millete hizmet etmek? Lütfen rica ederim. Bu insanlar bu zamanlar bak sezon zamanı geldi. on beş gün sonra sezon açılacak. Bu adam denize çıkıp ekmeğini kazanacaktı. Ama maalesef en az bir ay sürer bu kayığın gündeme getirebilmesi için. Onun için bir an evvel Ankara'daki yetkililere sesleniyoruz. Gelin buranın halini görün. Yalandan insanları kandırmayın. Derhal bu limanın bir an önce yapılmasını talep ediyoruz. iki bin on dokuzda buraya burada bir e, söz vermiştiniz. Ama maalesef sözünüzü yerine getirmiyorsunuz. Ya böyle bir böyle bir anlayış olmaz. Böyle